Dostlar cümleten selamun aleyküm. Bak hele. Barbie hakikaten bak şöyle durduklarında bak Duru kadar. Hatta dostlar eğer şöyle çekebilirsem, hayır çık yukarı. Yukarı çık. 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 Heh. Du, e, Barbie'nin şu bacakları Duru'nun bacaklardan, yani tam mesafe olarak gösteriyorum. Şuradan şuradan şu göğüs altına olan mesafeden daha uzun. Sen ne yapıyorsun? Pati ver. Pati ver. <laughs> Bu maymun ya. Şöyle yan yana dursalar. Dostlar. Bu kendini sevdirecek bana. Bunun derdi o şimdi de. Şunları gösteriyorum bak. Barbie böyle pustuğu için kısa gözüküyor ama değil. Bak. Ya Albay! Şşş! Peçeteci miyiz biz? Git lan! Bak bozacak. Vallahi bütün işi bozacak şimdi yine bak. Albay! Albay! Şşş! Git git! Yapışın yapışın, albaya yapışın. Ulan ben ne güzel köpekleri çekiyordum. Neyse böyle çekeyim. Tutturmuyor kendini, bir tuttursa. Hı. Şş, şş. Bırak onu. Bırak. Hı. Sana ne oluyor? Hı? Hı. Ne oluyor sana oğlum? Dur. Vallahi kulağından yakaladım. <laughs> Tasma yok, bu ayıyı zapt edebildiğim tek yer burası. Bak Duru, sen de kaşınma. Hı. Hayır. Şşş. Hı. Ah bıraktım. Ha bıraktım. Şşş. Havlamayacaksan oyna. Hı. Albayın derdi başka oyunda. Of. Çabalayacak çabalayacak boş.
Arkadaşlar. Bunu sana vermem ki. Bak benim ellerine var.
Bak bak bu bulaşık ada bak zıplar şimdi.
Böyle el yapıyor.
Hı.
Bir de oyun var bir Tane olan mavi, pembe var ve
Ne video çekeceğimi söyledim, ne bir şey söyledim.
sarı var.
Bahçeyi toparlamaya diye oh. Toparlamaya diye çıkmıştım.
Arkadaşlar sarı, mavi var ve yeşil ve, ve pembe.
Hı.
Ondan sonra böyle bir tane şeyler koy.
Hı.
Özel böyle yakılıyorsun. Kim en çok varsa o kazandı.
Evet.
Birinci oldu. Yani biraz da babayla oynamak istiyor.
Hı hı.
Hiç kimse beni oynamıyor.
Tamam, ben oynarım seninle.
Ama büyük masada.
Tamam, büyük masada da oynarız.
Bak baba böyle yapınca seni çek yapıyor. Eline bir böyle yap.
Ne yapayım?
Saçını böyle seni tutayım.
Kalesi gitti yine bir yerlere bak.
Orada.
Ha, orada mı? Dostlar şurayı kapattım yine.
Ben ona
Yani şimdilik koydum.
bir şey olmasın.
Duru.
Çıkmış bir tane çiçek parçalanmış.
Evet. Sade bir tane olsa gene iyi kızım. Şunu son anda kurtardım. Onun yanındakini öyle biraz toprak ekledim altına. İşte bunlar böyle sigara paketi boştu. Bak sünger oradaydı. Buradan atlayıp masanın üstüne çıkıp masanın üstündeki çiçekleri duman etmiş.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bir tane balık ölmek üzere.
Evet ya, büyük balıklarımızdan değil mi?
Evet. Bir de annesi var ve çocuğu.
Hı.
O ölecek ve o da ağlayacak.
Hı. Hı. Albay bak aşağı kapatmak istemiyorum seni ama aklım başka bir yerde değil. Şşt. Dur burada. Git. Şşt. Duru. Hı hı. Sonra dişiyi gördüğü an deliriyor. Git. Hı. Git. Hayır. Hayır. Hı. Hı. Tamam mı? Hayır. Hayırdan anla biraz. Hayır. Şuna bak, hayvanın üstünde hale getirdi ya. Hayır. Hayır. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin. Şşt. Duru çekil. Git.
Oyuncağımı aldım.
Bekleyeceksin. Böyle bekleyeceksin. Beklemeyi öğreneceksin burada. Hı.
Oyuncağımı geri aldım. Yani burada tuttum.
Dikkat et. Şşt. Barbie. Bak elinde sallama onları.
Ya burada
Bak ada alacak senden kızım o.
size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Böyle tuttum.
Hı.
O da almaya çalışıyordu.
Hı.
Almak istiyordu. Ve
Bir doğrudur tamam mı artık? Lütfen.
goodbye. Git duruyorsun dışarıda.
Hı, doğrudur artık. Hı. Bak. Şşt. Dur dur dur. Hı. Hı. Vallahi ensesinden çektim attım ya. <laughs> Hı. Şşt. Kes. Hı. Hayır. Yemeklerini yediler, bir saati geçti. Bir buçuk saat falan oldu. Ben şunların hepsini bir salayım.
Oh. Şşş. Ya böyle bu kadar sert oynanmaz. Bak yemin ederim bu kadar sert oynanmaz. Bulaşık çok fena.
Köpek karıma geliyor.
Heh, bak. Heh. Şuna bak ya. Hiç kimseye bulaşmaz.
Bakın, bakın, bakın.
Oyun oynayayım diye uğraşmaz.
Bakın, iki tane meyve.
Bak Barbie yanında. Onu gösterme Ada. Kapacak yoksa.
Bir şey yok. Yay. Arkamız göstermiyor.
Şu bulaşık var ya. <laughs>
He he.
Şşş, çekil yanından şunun. Şşş. Hı. Çekil. Hı. Hı. O kadar tutuyorum atıyorum bak. Allah'tan bulaşık yardım ediyor. <laughs> Dur ya. <laughs>
Bu da çıkardı baş geri.
Hı.
Baş.
Hı hı. Ada bak. Gösterme onları.
Hı hı.
Oo. Sence kim kazanır? He?
Albay.
He. Duru'nun işine gelmedi mi? Duru hemen havlıyor. Bak.
Ee, Barbie ve, ve Duru.
He. Duru, Duru daha çok havlıyor.
Ben, ben balık bir.
Bu ne yapıyor? Bir oraya koşturuyor, bir oraya koşturuyor anamız. Yoruldun değil mi? Duru da şuradan bir yemişti dişi. Şuna bak, üstü başı var ya tor toprak arkadaş ya. Böyle güneş biraz gitsin. Hakikaten var ya kuduruyorlar. Abi çok kokladın oğlum, ne yapacaksın? Sıçacak. Yap ha. İyi.
Çıktı hep Duru'nun üstüne.
Hı.
Hep göç sağladı şişmak.
Evet değil mi? Evet, hep, hep kıçını sallıyor Duru'nun üstünde.
Öyle paşayı yapabiliyor.
He, sonra kakası geliyor. Evet. Oh tamam bakalım. Ada bugünlük de bu kadar olsun mu?
Yarın da
Şimdi evet köpekler yemeklerini yediler. Bir saat bir buçuk saat oldu. Şimdi biz yiyeceğiz yemeğimizi. Ha?
ve oyun oynayacağız. Hem de ağla bağlı da olsa kendine iyi bakacaksın.
Tamam ve oyun oynayacağız.
Dur bir şey göstereceğim. Bak bu el oyuncak böyle.
Heh.
Oyuncak yakalamak bu da bu.
Tamam. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşürüz değil mi kızım?
Görüşürüz.
<laughs>
Hayır.
Oldu.
<laughs>